Biz otostopla gidiyoruz. Şu an Seydiler kavşağındayız.
Allah seni belanı.
<laughs> Oraya kadar bir Sedat abiyle geldik.
Dur ya.
İşte başka bir abiyle, <laughs> teyzeyle İnebolu'ya gideceğiz.
Ablayla.
Şey atarım, plaka atarım. Baktın ulaşamıyorsun, hemen polise git ver.
<laughs> Ya saçma. Evet, bugün bir <laughs> otostop.
Şu gelenlerden biri durur mu sizce arkadaşlar?
Bacağımı aç.
Durmuyorlar. Var mı gelen giden?
Yok. Taksi geliyor ya.
Bu tarafa giden yok. Neyse buraya geldiğimize şükür bence. Seydilere kadar geldik.
Ne diyorsun şeker ya? Ben de fotoğraf çekiyorum.
Sabah kahvaltımız. <laughs>
Bayram şekerim. <laughs>
Dağdan inmiş denize. <laughs>
Video mu çekiyordun ya? <laughs> Sen hiç köpek balığı gördün.
Niye?
Telefon suyun üstüne düşüyormuş lan adam. Pantolonum ıslanıyor.